Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere video çekeceğiz arkadaşlar. Bugün Belgoturk ailesine bakacağız arkadaşlar. Videomu beğenin, like atmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim.
Özledim.
Ben de seni çok özledim aşkım.
Neden evime gelemezsin?
Söyleyemem. Söylersem ben...
Bu düşündüğüm olamaz değil mi? Angela yoksa... Merhaba arkadaşlar, ben Belgo Türk. Evet, bu gece çok ilginç bir videoyla karşınızdayım. Şimdi soranlar olacak, abi neden birkaç gündür video atmıyorsun? Arkadaşlar başıma neler geldi neler, şok olacaksın. Şu an gelen olayları anlatan en az var ya 20 video çıkacak. Ama ben bundan konuşmayacağım bugün. Çünkü bugün ne yapıyoruz? Angela'yı evime çağırmaya çalışacağım eğer cevap verirse. Ve bu Angela'nın voodoo'suyla Angela'ya kötülükler edeceğiz arkadaşlar. Angela gelirse şu kuyruğunu çekeceğim, böyle döndüreceğim. Sonra kulağından çekeceğim, gözünü
Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Yineden söylüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Belgoturk ailesi çok güzel videolar çekiyor arkadaşlar. İsterseniz başlayalım. Hadi başlayalım. Şöyle koyacağım. Evet.
koparacağım bıyığını. Yok oğlum, biraz çok şey oldu şimdi, durun. Artı 18 video oldu arkadaşlar. İşkence videosu olacak. Yok yok, öyle şey yapmayacağım ama gıdıklarım, bir şeyler ederim. Eğer gerçek hayatta Angela'ya bu voodoo tepki ederse aynı telefondaki ettiği gibi Angela'yı korkutup kaçırabiliriz ve Angela'dan kurtulabiliriz. Oğlum Türkçeyi de unuttum var ya, 4 gündür video çekmeye çekmeye. Arkadaşlar işte Angela'dan kurtulmaya deneyeceğiz bu voodoo sayesinde. Şimdi Angela ile konuşacağım ama konuşmadan önce kanala abone değilseniz abone olun ve zil butonunu açın. Öylece yeni video yüklediğimde sizlere bildirim gelsin arkadaşlar. Çünkü çok ilginç gelişmeler oluyor ve aranızdakiler bu gelişmeyi maalesef göremiyor. Bu yüzden her gün gelin kanala bakın. Çünkü YouTube sizlere her gün de bildirim göndermiyor. Ve unutmadan bu olayın daha derinliklerine inmemi istiyorsanız videoyu hemen beğenin. Bu arada videoyu beğenen herkes sağlıklı ve mutlu bir ömür yaşar inşallah. Hadi arkadaşlar o zaman şimdi ben hemen Angela'yı açacağım. Gecenin bir yarısı, şu an saat gece 4. Resmen gece 4. Benim gözler öldü. Gözler var ya şu an benim pert, yani bitti. Gözlerim kör oldular. Böyle böyle yürüyeceğim. Tövbe tövbe tövbe. Durun. Masaya vurdum arkadaşlar, kapı çalmadı. Şimdi açıyorum hemen Angela'yı. Angela dedim ilk kez. Arkadaşlar ilk kez Angela dedim Angela'ya. Oğlum bir gelişme var bende var ya, İngilizcemde var ya, very very good Başlıyor yani İngilizce. Gerçekten bakın video çeke çeke İngilizce konuşa konuşa İngilizceyi kendi başıma sökmeye başladım. Angela'ya Angela dedim. Oğlum var ya, ben bir sene sonra İngilizceyi very good şekilde speak yapacağım yani. Neyse açıyorum şimdi Angela'yı. Bak gene Angela dedim. Angela ile konuşacağız. Bakalım durun, Voodoo'yu saklayacağım. Voodoo'yu görmesin Angela. Çünkü Angela şimdi Voodoo'yu görürse gelmek istemez belki korkudan. Evet, açtım Angela'yı. Bu arada sesini açacağım. Öylece iyi duyarsınız. Sesini açtım.
Bu arada sesini açacağım, öylece iyi
Arkadaşlar iyi bakın, iyi. İyi bakın, iyi. Hadi.
duyarsınız. Sesini açtım.
Angela! Bu ne lan? Gene bir şeyler çıktı. Hayır, reklam şeyi çıkmış. Angela, beni duyuyor musun?
Angela, beni duyuyor musun?
Angela, beni görüyor musun?
Angela, beni görüyor musun?
Angela, çok uzun zaman oldu. Beni özledin mi?
Angela, çok uzun zaman oldu. Beni özledin mi?
Angela, ben seni çok özledim. Sen beni özledin mi?
Angela, ben seni çok özledim. Sen beni özledin mi?
Angela, I miss you.
Angela, I miss you.
Angela, seni özledim.
Angela, seni özledim.
Angela, seni çok özledim.
Angela, seni çok özledim.
Bu arada arkadaşlar Angela'ya seni özlediğim gibi şeyler diyorum. Öylece daha çabuk cevap versin diye. Yani onu özlediğimden falan değil. Yanlış anlamayın, okey? Yani ona böyle...
Daha çabuk cevap versin diye, yani onu özledim.
Durun durun. Telefonu kapadım. Beni duymasın. Hatta durun. Ekranı bakın. Resmen telefon ekranı var ya, şununla kapatıyorum ki kamera kapalsın. Kameradan beni görmesin diye. Yoksa beni görebilir arkadaşlar. Dikkat edin. Buna dikkat edin. Her zaman kapatın kamerayı. Yani telefonunuz kapalı olsa bile görebilir. Arkadaşlar yani ne diyordum? Angela'ya özledim seni, seni seviyorum falan diyeceğim. Öylece yani daha çabuk cevap verir belki. Ve İngilizce de konuşuyorum. Okey. Yani sanmayın ki Angela'ya aşık oldum. Anı deli misiniz? Öyle bir şey olamaz. Angela!
Angela!
Angela burada mısın?
Angela, burada mısın?
Angela,
Arkadaşlar çok komik. Arkadaşlar videomu beğenin. Like atın. O zaman başlayalım.
seni çok özledim.
Angela, seni çok özledim.
Angela, Angela, I miss you so much.
Angela! Angela, I miss you so much.
Angela, seni çok özledim.
Angela, seni çok özledim.
Angela, seni gerçekten çok özledim. Ne oluyor?
Ben de seni çok özledim. Aşkım, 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 aşkım.
O
Arkadaşlar ne yaptı lan bu? Böyle bir şey olamaz arkadaşlar.
Arkadaşlar, Angela cevap verdi arkadaşlar. Sonunda Angela cevap verdi işte. Durun, sakinliğimi koruyacağım. Bana yorumlarda diyorsunuz Angela konuşunca çok heyecana kapılıyorsun. Haklısınız arkadaşlar. Heyecana kapılmayacağız. Ama heyecanımın da bir sebebi var yani. Kendi başıma gece 4'te bir, yani normalde konuşmayacak olan oyun konuşuyor yani. Heyecanım da çok normal bir şey. Gece 4'te yalnız başınıza karanlıkta bir konuşun, görürsünüz yani ne kadar heyecana kapılıyorsunuz, korkuyorsunuz. Başınızdan böyle dikenler oluşuyor arkadaşlar. Yani heyecan
Arkadaşlar siz bakın, ben bir şey keseyim geliyorum.
Verici, stres verici bir olay yani arkadaşlar.
Aşkım, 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 aşkım.
O arkadaşlar Angela cevap verdi arkadaşlar. Sonunda Angela cevap verdi işte. Durun, sakinliğimi koruyacağım. Bana yorumlarda diyorsunuz Angela konuşunca çok heyecana kapılıyorsun. Haklısınız arkadaşlar. Heyecana kapılmayacağız. Ama heyecan çok özledim. Ne oluyor?
Ben de seni çok özledim. Aşkım, aşkım.
Koruyacağım. Bana yorumlarda diyorsunuz Angela konuşunca çok heyecana kapılıyorsun. Haklısınız arkadaşlar. Heyecana kapılmayacağız. Ama heyecanımın da bir sebebi var yani. Kendi başıma gece 4'te bir yani normalde konuşmayacak olan oyun konuşuyor yani. Heyecanım da çok normal bir şey. Gece 4'te yalnız başınıza karanlıkta bir konuşun, görürsünüz yani ne kadar heyecana kapılıyorsunuz, korkuyorsunuz. Başınızdan böyle dikenler oluşuyor arkadaşlar. Yani heyecan verici, stres verici bir olay yani arkadaşlar bu. Angela, teşekkür ederim bana cevap verdiğin için.
Angela, teşekkür ederim bana cevap verdiğin için.
Angela, beni görüyor musun
Arkadaşlar. Ay ya.
şu an?
Angela, beni görüyor musun şu an?
Angela, do you see me?
Angela, do you see me?
Angela, beni görüyor musun şu an?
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 Angela bak 2 dakika önce cevap verdin. Lütfen çabuk cevap ver, çabuk konuşalım.
Angela bak 2 dakika önce cevap verdin. Lütfen çabuk cevap ver, çabuk.
Angela.
Angela.
Durun ya, ağzıma kıl gitti. Bu kıl nereden geldi lan?
Durun ya, ağzıma kıl gitti. Bu kıl nereden geldi lan?
Lan Angela! Kılın resmen ağzıma girdi kılın. Nasıl kılın ağzıma girebilir? Şu tüylerin, beyaz tüy çıktı ağzımdan.
Girdi kılın. Nasıl kılın ağzıma geldi? Şu tüylerin beyaz tüy çıktı ağzımdan.
Neyse. Angela.
Neyse Angela.
Angela cevap ver çabuk. Seninle buluşmak istiyorum.
Cevap ver çabuk. Seninle buluşmak istiyorum.
Angela, seninle buluşmak istiyorum.
Angela, seninle buluşmak istiyorum.
Angela, seninle buluşmak istiyorum.
Gelemem.
Gelemem mi dedi? Oğlum gel. Arkadaşlar bak gelemem diyor lan. Bu nasıl oluyor da gelemez? Normalde kapıma koşardı. Yoksa bir şeyden mi şüphelendi bu? Arkadaşlar bence Angela var ya bir şeyden şüphelendi. Oğlum ben bunu evime çağırmadan bu gelirdi. Şimdi resmen gelemem dedi. Ya dur be, dur be.
Arkadaşlar bence
Nasıl olabilir? Oğlum bu beni duyuyor ya.
Oğlum bu beni duyuyor ya.
Angela, neden evime gelemezsin?
Angela, neden evime gelemezsin?
Angela, neden evime gelemezsin?
Angela, neden evime gelemezsin?
Angela, Angela, artık beni sevmiyor musun?
Angela. Angela, artık beni sevmiyor musun?
Angela, artık beni sevmiyor musun?
Angela, artık beni sevmiyor musun?
Angela, you don't love me.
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 Angela, artık beni Sevmiyor musun?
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 Angela, neden evime gelemezsin?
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 Söyleyemem. Söylersem ben çok kızar.
Kızım sen... Arkadaşlar duydunuz mu? Söyle ya, resmen Angela'ya neden evime gelemezsin dedim. Bana söyleyemem, ben çok kızar ama neden ben kızacak? Ya bunun sevgilisi Tom. Yani Tom kızar kızarsa neden ben kızıyor? Yoksa benle Angela'nın arasında bir şeyler mi var arkadaşlar? Bunlar Tom kaçı... Oğlum bir şeyler var. Öğrenmem gerek. Acilen şu an Angela'ya soracağım neden evime gelemez. Bunu öğrenmem gerek. Neden ben kızacak? Yani neden ben? Angela, neden ben sana kızacak evime gelirsen?
Angela, neden ben sana kızacak evime gelirsen?
Angela, ben sana neden kızsın evime gelmen için?
Arkadaşlar videomu burada bitiriyoruz. Bye bye.